Şimdi size bu kadar savaş, kan bilmem ne anlatırken harika bir savaş kaftanı göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Jinbaori ismi veriliyormuş. Özellikle savaşlarda giymek için yapılmış bu tür o Japon kaftanlarına. İşte bunun Toyotomi Hideyoshi tarafından giyildiği söyleniyor. Yeşil bir yün, üzerine yün aplike beyaz stilize bir Fuji Dağı tasviri. Bu bir yanardağ Fuji Dağı. Eteklerinde siyah dalgalar var. Biliyorsunuz Fuji Dağı Shinto, Budist, Taoist kökenli her inanç için kutsal. Bütün hepsinin tanrılarının kutsal mekanı olduğuna inanılıyor. Aynı zamanda uğurlu bir sembol. Hideyoshi bu kaftanı yaptırdıktan sonra kaftanlarda Fuji Dağı motifini kullanmak moda haline geliyor. Japonya'da Rasha olarak adlandırılan ithal Avrupa yünü kullanılarak yapılmış. Sıcak tutuyor yün olduğu için ve Horita klanını temsil eden kırmızı yün aplike bir aile armasıymış yukarıda gördüğünüzde. Astarı ejderhalar ve stilize su desenleriyle süslenmiş brokar ipek. Hideyoshi'ye ait bu kaftan Osaka Kalesi'nde sergileniyormuş. Osaka Kalesi de Hideyoshi'nin bizzat yaptırdığı bir kale. Osaka'da büyük bir kale inşa ettiriyor ve tüm savaş beylerinin aileleriyle birlikte burada yaşamasını emrediyor kendisi. Yıllar sonra Fransa'da 14. Louis de aristokratlarını sarayında yaşamaya zorlayacak.